Şu anda Ezo Şeker uzamış saçlarımı kesiyor. Peki bunu neden yapıyor? Çünkü başkaları yapmasın diye. Öyle mi hocam?
Ay, evet.
<laughs> Muhtemelen e, saçım berbat olacak ve saçımı üçe vuracağız.
Hazır mısın? Bak emin miyiz? Bilemeyiz.
Saçımı üçe vuracağız. Buradan istikamet askeriye.
Asker! Bu ne?
Yani altı aylık askerliğimi bu videodan sonra ilan etmiş olacağım.
Hayır ya bak.
Hocam başlıyorum da önce bir soracağım.
Başlıyor muyuz?
Ya hiç güven vermiyorsun sen şu an. Hocam nasıl olsun diye.
Nasıl olsun? Ben kaç yıllık berberlik yaptım abi. Bu mahallenin berberiyim ben.
Sağ... Abi şimdi yanlardan al. Üstü biraz kalsın abi. Sakalı da iki numara vurursan.
Bununla şart mı? Makasla kesemez miyiz?
Abi yanları makineyle istiyorum ben, anladın mı?
Dur bir deneyeceğim o zaman. Ya hak.
Başlıyor musun? Malzemelerimizi tanıtmadık. Arkadaşım biri demiş ki sen demiş gözünü çok kırpıyorsun, göz doktoruna git demiş. Hocam ben uzağı göremiyorum. Zaten uzakta gözümüz yok.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak şöyle.
Oğlum önce bir çalıştır, hemen burada dibinde başlatma şunu. Ana.
Ne yapalım?
Evet, e, başarılar dilerim.
Teşekkür ediyorum. İlk ve son.
Evet, e, hayatımı mahveden hayatım.
Tamam hadi.
Hadi bakalım.
Ne o ne demek ya?
Bu <laughs> kaç numara abi biliyor musun?
<laughs> Bilmiyorum.
Bilmiyor işte.
<laughs> Taktık bir şeyler.
Ama bir şeyler yapacak. Saçım seyrek zaten, hani yazın uzun zor oluyor ama yine de hadi koç yiğidim benim.
Şimdi bak.
Evet.
Ba, ba, emin miyiz?
Eminiz, hadi ya vur.
Ya en kötü sıfıra vurursun.
Hadi düğüne kadar uzar o. Çalıştır önce. Bunu satayım. <laughs> Ne yapıyor oğlum bu?
Şuradan mı gireceğim?
Vallahi hiçbir berber beni böyle tutmadı. Bir de acıtıyor bu bak.
Dur bakayım. Kulağını kesersen.
O makine kulak kesmez. Hadi ben açtım kulağımı hadi. Arada şeyden sor, tamam mı? İşte okul nasıl gidiyor falan saçma sapan sorular sor.
Tamam hadi ya sus. Şöyle durur musun? Şöyle.
Anasını satarım.
Ama bak ben böyle mi yapayım yani? Burayı nasıl keseceğim? Ben şuradan giriyorum.
Gitti mi? Bakayım.
<laughs> Kestim.
Hadi bakayım nereye kes. Aşağı mı düştü? <laughs> Bakayım.
<laughs>
Anasını satayım, hadi bakalım. Bir şey diyeceğim hocam. Yani berbere gittiğimizde önce berberler saçımızı ıslatır.
Sen bir şey söyleyeceğim. Sen başka berbere gitmişsin bak.
<laughs> Ne alaka?
Niye başka berbere gittin?
Nereden anladın abi?
Ben kesmemişim bunu daha önce, anladım.
Abi saç bu kadar olmuş, nasıl anlıyorsun ya?
Ben anlamıyorum.
Haritasını mı çizdin abi? Ne olsun abi, işte çalışıyoruz. Okulu yeni bitirdik.
Ya buradan mı başlanır? Bana bir söyle, berberin nereden başlıyor senin?
Nasıl rahat ediyorsan.
Sen elini bak çek elini elini.
<laughs> Bu da değdirmeyi seven berberlerden. <laughs> Ha, kulağımı alacağım oğlum.
Elini çek elini. Nasıl abi?
Bana ne soruyorsun, görmüyorum ki. Ayna yok mu? İyi lan iyi. Güzel gidiyorsun hadi.
<laughs>
Evet evet hadi ya. Ne iyi tut, ne gülüyorsun ya? Gülme, bozacaksın saçımı ha.
Buraya çok şey oldu ha.
Oo. Daha makas kullanacaksın sen. Benim saçım ıslah abi be.
Böyle kesilmiyor mu? Islamak mı gerekiyor?
Dağılır saçı ne bileyim yani, öyle değil mi?
Bilmem, dur onu okumadım ki.
Çek, çıkmıyorum tam. Nasıl gidiyor abi işler? Abi oy! İşler nasıl gidiyor? Makine de maşallah kükrüyor ki sohbet edemiyoruz yani.
<laughs> Ya buraları biraz makasla kessem sonra şöyle
Acaba makine sesine telif gelir mi? Gidiyor mu saçım gerçekten?
gitti. Bak burada saçım yok.
İyi iyi.
İyi mi, emin misin?
İyi iyi hadi.
Bu gidişin sonu bence sıfır.
Sıfır.
Saçını sıfıra vurmayı...
Saçım sıfır olursa arkadaşlar buradan direkt e, hatta E-Devlet'ten askerlik başvurusu.
Bir şey söyleyeceğim bak, olabilir ama bu arada sıfıra vurabilir berberim.
Hı. Ya sen yapar mısın? Vurursa vursun ya. Yabancım var aramızda hadi. Üç ayda uzar. Kaç ay var düğüne? Dört.
Üç.
Tamam uzar o. Vur. Hocam arada beni de sakinleştir. Sen nasıl şeysin ya?
Sakin ol. O iş bende. Çok güzel keseceğim, tamam mı?
Çok sakin.
Sen şey yapma. Sen şimdi şöyle bir dur.
Sakinlikten mideme vurdu.
Göremiyorum ki saçtan.
<laughs> Göremiyorum ki saçtan dedi.
Bak şimdi. <laughs> Hayır bak dur şimdi.
Allah Allah.
Mesela yanları alacağız ya. Şöyle fışık.
Evet. Hocam şurada bir yerde iz var. İzi de makasla kaybedeceğim. Bir şey yapacaksın artık işte.
Ben iz falan görmüyorum. Dur bakayım şöyle bir dur. Şimdi nereye kadar bunu almam gerekiyor anlamadım ki.
Yok abi o işleri bıraktım ben. Beceremedim. Halka arz işini. Saldım yani. Öyle oldu. Ne yapıyorsun sen? Benim saçım niye hala aynı duruyor?
Kesiyoruz işte bacım.
Bak iyi oldu lan. Tam berber koktu şu an.
Fışık.
Kulağımı niye tarıyorsun ya abi be?
Çok komik oldu bu şey gibi Alman çocukları gelmiş tatilden.
Hmm. <laughs> Bunu alacağım, tamam mı? Şu saçı ısla artık. Evet, şimdi devam edebilirsin.
Evet, bura böyle kalkık olsun, tamam mı? Bura böyle dursun.
Tamam. Sen daha iyi bilirsin ya.
Şuraları yok edeceğim.
<laughs> Oğlum bu, bu, bu yapma. Ne olur ya. Normal böyle.
Güzel ya. Kafası senin.
Demek ki neymiş? Böyle bir şey yapmayın yani, anladın mı? Adam mola vererek yapıyor ya.
Tut bakayım şunu. Makasla deneyelim mi? Saçı ısla diye.
Ne olur ısla saçım artık, her yerime girdi. İçerimde böyle orman var, anladın mı? Ayağıma bastın ya, nasıl berbersin be?
Ben dediğim ayağına bas.
Kulağıma dalga geçme bakın. Aa! Şaka yaptım. <laughs> Hocam biraz daha iyi mi?
Dur lütfen. Odaklandım şu an. Bir şey değil mi? Bayağı iyi kesiyormuşum ve berbere gitmene gerek kalmıyormuş. Ne dersin?
Vallahi tebrik ederiz. Ben de Şu bir.
Ya ben sana diyorum ki, ha bak az önce güzeldi. Sende cevher var. Bunu açığa çıkarman için zaten böyle bir şey yaptık da. Ama bir yandan da ne yaptık mesela?
Ama beş yüz liranı alırım.
Başkaları yapmasın.
Çok masraflı çıktı.
Oğlum beş yüz lira mı aldı? Ne olur şu tüylerim kaşınmasın ya.
Sus bir kaşınırsan kaşın.
Hocam bu işin püf noktası.
Bir bir eğ kafanı eğ.
Bu işin püf noktası nedir?
Bu işin püf noktası kimseyle konuşmamak.
Gittiğimde muhabbet ederiz. Muhabbet etmemek kötü olur. Spor konuşuruz, siyaset konuşuruz, iş konuşuruz. Anladın mı? Ne oldu? Skor tahmini yaptım, patladık.
Evet, o kötü oldu. Tut bakalım.
Ama İspanya'nın bu kupa ya, ben öyle düşünüyorum. Spor muhabbeti burada gittiği için bir dahakine başka berbere gideceğim, anladın mı?
Şimdi bak, senin saçının arkası nasıl bir şey oldu biliyor musun?
Nasıl bir şey oldu?
Şöyle.
İzleyicilerimiz de görsün. Görünüyor mu? Ha?
<laughs> Yakın çekim alsana.
Ben şu an göremiyorum. Muhtemelen bu videoyu editlerken kafana vuracağım bunu.
Hemen yakın çekim alalım.
Yakın çekim alabilir miyiz? Evet.
Hayır.
Ney bey diyor?
<laughs>
Hangi tarafa yakın çekim alacaksın lan?
Şey dur ama.
Makasla mı yapacaksın?
Evet yapmam çünkü çok kısa kesiyor, anladın mı?
Ha. Oh, iyice içine doğru.
Bunu da ıslatıyorum ıslatıyorum kuruyor, ben anlamadım ki.
Kulağımı tarama.
Pardon pardon. Dur bir önce keseceğim tarafı iyice yapalım ki. Şimdi şu yanını iyice ben bir keseyim.
Yeter, suladın bizi.
Burayı bayağı keseceğim değil mi ben?
Bilmiyorum ki.
Nasıl abi?
Çok güzel olmuş abi.
Fena.
Her seferinde böyle dışarıdan çok güzel olmuş abi. İçinden senin elinin ayarını
Yeğenim şöyle durmuyorsun. Kız ben anlıyorum he bu işten. Bakın.
iyi gibi <laughs> ne bileyim.
Şimdi bak bence bu yanını tamamlayayım önce. Sonra arkayı tamamlayayım. Öyle öyle gidelim. Kendi saçımın uçlarını keseyim dedim. iki üç santim kestim. Eğri kestim diye gittim hemen ardından kuaföre. Sen düşün yani.
Evet, biraz Ezo Hanım Başak Burcu olduğu için takıntılı biri. Her konuda. Saç kökleri halay çekiyor şu an. Kulağıma bak. Merhabalar. Su bitti be. Şurada bir litrelik su var abi. Ha, ne yapalım?
Böyle şey gitsene okula. Hocam
Hocam eve gideceğiz.
anladım, sanki böyle yapacaksın. Böyle yapacağız değil mi? Evet.
Hmm, evet, makası tutup saç kesiyoruz. Hmm.
Hayır ama pardon. Zaten erkek saçı şey olmadığı için.
Ne olmadığı için?
Hani nasıl diyeyim, eğri büğrü kesildiği anlaşılmıyor ya yine de. Ya bir de zaten hemen uzuyor ki sizin saçlarınız.
Bu videodan sonra erkek saçının eğri büğrü <laughs> kesilebildiğini göreceksiniz. Çay diyeceğim, şurada şey var, megafon, sesleneceksin. Bir çay diyeceğim, getirecek sana, içeceksin. Sonra aynaya bakacaksın, arkanda bir tane dayı olacak. Her baktığında onunla bakacağım böyle.
Efendim.
Yapacaksın.
Bu, bunun bir saati var.
Yani onu başla diyeceksin. Bir saat var desin, olayı orada beklemez ki. Gider kahveye okey atar.
Dayı on dakika var, hemen geliyorum dayı. Yeğenim çabuk dayıya bir hemen sor ne içermiş.
Heh, güzel. Dayı ne içeceksin?
Dayıcığım ne içerdin? Otur, hoş geldin.
Ne yapıyorsun falan de.
Nasılsın dayı? Geçen ay gelmedin.
İyiyim iyiyim, hoş buldum. Bizim hanım acile kalktıydı yoğun bakımda.
Vay vay vay.
Onunla uğraştık falan.
Nesi var dayı?
Şimdi kayısıları da topladım. O paralar falan, torunlara bakıyoruz bakalım bir şekilde. Ne evladımızın ne kadar var?
on dakikası var amca, otursan.
Ee, on dakikası varsa ben bir hava alayım.
Hava alma la, otur la, nereye gidiyorsun lan?
Sus kız, hava alacağım ben.
Bu da yeni kesim. Şöyle bak, fışk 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 fışk. Ara makas atıyorsunuz şöyle.
Evet.
Kız iyi kestim ha.
İyi gidiyorsun, devam et.
Şimdi arkayı bir halledebilirsek ya size yakın çekim göstereceğim. Yine de ilk defa bir makas tutmama rağmen iyi yaptık yani.
Üşüdüm hocam. Ha.
Dur.
Bizi ne hale getirdin usta?
Bizi bitirdim be.
Bizi bitirdin. Şu an şeye benziyorum lan. Şehir farelerindeki fare.
Yeğenim sen ne yaptın ya? İş hayatı nasıl gidiyor?
İyi işte abi. Çalışıyoruz.
Evet.
Mülakata gireceğiz Allah izin verirse.
Ay iyi bakalım. Mülakat nasıl ya?
İşte dayı soruyorlar sana. Üç tane soru soruyorlar. Sana cevap vereceksin.
Bilebilecek mi ya üçten soruyor yeğenim?
Bir, bir bakalım dayı be.
Hayırlısı yeğenim be oğlum ya. Yazık.
Niye yazık?
Bu gençler okumasın da ne yapsın?
<laughs> Doğru, doğru diyorsun dayı. Senin oğlan ne yaptı ya?
Benim oğlan da sanayide işte.
Hı, geçen lafını duydum ya, sanayide birinin kafaya tornavida geçirmiş.
Sorma ya, adam
Sonra gitmişsin tatlı dille uyarmışsın.
adam arabayı diyor vurmuş arabayı.
Hı.
Yok diyor, benim arabamın orası bozuk değil diyor. Ulan çocuk diyor bozuk. Adam diyor ki bozuk değil.
Hı.
Sen bozdun diyor çocuğa. Halbuki bozuk gelmiş. Bir daha bir çakmış kafaya gidelim mesela. Bakın. Yani bizim de makas sapladığımız çok olaylar oldu. İyi, de, düğün ne zaman?
Vallahi askerliği bir yıl uzatacağım ama duruma göre şimdi.
Düğün sordum mu?
Ha, neyi sordun abi? E, yemiş yemişleri de az oluk gibi toplayacaklar da inşallah yemişlerini.
İyi.
Damatlarını bir görecekler bakalım.
İyi ya, yemiş bu sene. Bayağı para etmiş diyorlar geçen sene. Kapat.
Nasıl biraz makas... Bu ne?
Kapat o. Şimdi bakınız. Şöyle bir yandan. Şuraları keseceğim biraz. İyi yaptım ha yine de.
Yani bence de yani biraz da ön olsa
Arkam bir tık şey kaldı. Şimdi bununla makas izlerini düzelteceğim.
şuranın izini kes. Oo. Neyse.
Ya düzelteceğim onları da.
<laughs> Gayet güzel oldu. Eline sağlık usta.
Teşekkür ediyorum.
Berberim Ezo Usta'yı kutlamak istiyorum. Mükemmel bir iş çıkarttı bence. Yani beklediğimden daha güzel oldu en azından. Çok tüylendim hocam.
Bir şey olmaz ama İlla saç kestik sonuçta yani.
Yani ilk tıraşın mükemmel oldu bence.
Şöyle bir göstereyim ben üç yüz altmış derece.
Şimdi e, bundan sonra berberime gideceğiz.
Şimdi üç yüz altmış derece döndürüyoruz.
Evet, berberimize gideceğiz. Yorumunu alacağız bakalım.
Bir döndürelim.
Tam yorumunu alacağız bakalım Ezo Hanım nasıl işçilik yapmış. Sakalı da orada keseriz artık.
Tamam.
Tamam, şimdi üç yüz altmış derece.
Döndüreceğim.
Ha. Şimdi berberimize geldik.
Ama bak görüntü olarak güzel gözüküyor.
Yani önü uzun, onu da bilerek zaten bıraktık bu kadar. Şimdi bakalım bizim berber ne yorum yapacak senin.
Haydi bakalım.
Şey, hadi. Bak o makas böyle kullanılır işte. O şey, her darbeden sonra yoluyordu böyle saçın kenarını.
Ama makasın bir şeyi kötüleşmiş mi? Ucu bir şey olmuş o yüzden.
Hmm. Her şeyin sebebi var işte. Ama yine de iyi. Böyle de askere gidilir ha.
Evet, direkt sanki askere uğruyormuşuz gibi. Bir de şey giymişsin ya, yeşil.
Evet. Yeşil de giydik. Sakal biraz, sakal iyi ya bence.
Tamam.
Öyle. E, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İnşallah keyif alırsınız.
Bakıyor.
Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.
Ben gidiyorum.
Görüşürüz.
Bye.